Merhaba.
Bir bayram şenliği yaşıyoruz burada bu güzel festivalde.
Ve dönüşen robot. Kıvanç. Nasıl?
Curcunavazlarımız alandalar, maskotlarımız oradalar.
Heyecanlı mısın?
Müzisyen onlar şöyle herkese bir selam verecekler. Sonra da efendim bu alana doğru geleceğiz. Şöyle onlara hoş geldin alkışı alalım mı sizlerden? Şahanesiniz, şahanesiniz. Nasılsınız efendim? Hoş geldiniz. Şöyle alkışlarla hep beraber bizimle ritim tutar mısınız? Müzisyenlerimizi böyle sahneye alacağız, buyursunlar. Bütün İstanbul kaldır elleri, kaldır.
Feshane'de şenlik başlıyor. Feshane yenilenmiş haliyle. Şu an çocuklara etkinlik. Gir bakalım.
Aa, hiçbir şey yok.
Boyama yapılacak orada Kıvanç. Bak atlı karınca var ileride.
Anne bak.
Evet.
Anne arkana bak.
Hı. Bak. Evet. Etkinlik alanı yapmışlar arkadaşlar böyle. Şu an bugün açıldığı için ücretsiz. Burada da böyle çocuk parkı var.
Bak balon.
Evet. Fil var, zürafa var.
Palyaço.
Çocukların hepsi içinde palyaço var. Kıvanç da girecek birazdan. Önce Kıvanç'a şeker alalım. Boyamalar yapsın, etkinlikler yapsın değil mi Kıvanç?
Birazcık da. Anne pamuk şeker bile var.
Evet bakın girişi buradan. Kıvanç girersin bak, bu da bunun girişi. Bak buradan gireriz. Gel hayvanlara bakalım. Girişi böyle arkadaşlar. Kıvanç birazdan girecek ayakkabısını çıkarınca.
Bayağı bir hayvancık var.
Burada da fil var. Kıvanç şimdi evet. Uçan balonun içine girdi. Birazdan uçacak arkadaşlar. Feshane'den havalanacak.
Anne.
İçeride bir sürü etkinlik var. Bu da Emirhan. Bay bay yap. Evet.
Anne.
Oyun alanımıza geldik. Çok güzel yenilemişler çocuklar için.
Anne. Hadi gidelim şu alana.
Hadi gidelim.
Şimdi rüzgar gülü yapıyor Kıvanç. Ablaları gösteriyor ona.
Böyle getiriyorum. Getir elini bana. Ver elini bana. Buradan
Emirhan sen de otur teyzem. Emirhan, Yuşa ve Kıvanç. Şimdi etkinlik yapıyorlar ablayla beraber. Rüzgar gülü. Hadi Kıvanç ablanın gösterdiği gibi yap.
Sıra ortasına getiriyoruz. Tamam mı? Anne, anne.
Ablası bu tamam, geçirdik biz.
Ha bak öyle, evet anne. Yap. Bak ablaya söyle, abla gösteriyor bak. Ablası yapamıyormuş orasını ama. Dur bak abla yapacak.
Ablası yapacak.
Zaten ilk gelen sizsiniz.
Yapamıyorum.
Bak abla yapıyor bak.
Teşekkür ederiz. Gel boncuk yapalım. Gel boncuklar.
Hadi Kıvanç bak ablaya. Teşekkür ederiz. <laughs> Üfle bakalım dönüyor mu? Elinle dene. Emirhan da yapıyor. Hadi gel Kıvanç.
Oyundan kazandım.
<laughs> Kıvanç oyun oynadı. Halkaları attı. Halkaları geçirdi. Ve bu Batman maskesini kazandı. Emirhan da su tabancasını kazandı. İkisini de tebrik ederiz. Çok güzel. Şimdi Atatürk'ü yapıyoruz. Şimdi bayrakları çıkaracağız üstten. Çek yanına doğru. Evet, bayrakları çıkar. Kendin çıkarabiliyor musun?
Alabilir miyim?
Annem bayraklara kırmızıdan al dök. E, al buradan. Al bakalım dök. Bayraklara sadece. İkisine de dök. İkisine de dök. Öbürüne de. Tamam, şimdi içine döküyorduk. Göster bakalım. Evet, biz kalkabiliriz değil mi? Bizim bitti. O, o kadar anneciğim, o kadar. Hadi al onu. Onu al bize. Hadi gel. Göster bana Kıvanç.
Gel şu çembere atma oyununu oynayalım.
Çok güzel oldu ya. Hadi gel gidelim bakalım.
T V T. Kimdi o Kıvanç? Kıvanç dur bana dönsene. Gel bak geliyorlar. Gel gel bak. Merhaba.
Sizler de bu güzel etkinlikte bize çok güzel şekilde katılım sağladınız.
Merhaba.
Sağ olun, var olun.
Merhaba. Hadi gel Kıvanç bak. Yanlarına gider misin?
Aç elleri, aç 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 aç. Bütün kuşlar dediğimde kuş sesi çıkarıyoruz.
Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Cik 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 diye bağırır.
Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftlik inekleri var.
Hiç haber göndermedi o günden beri. Yoksa bana kızdın mı? Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Bilenler söyler mi? Bütün çocuklar. Dur.
Sen çaldın bak. Bir daha yap bakalım. Gerçekten çalışıyor. Çal. Evet bas. Gördün mü bak. <laughs> Korkulacak bir şey yok anneciğim. Sen bastın ya. Çalıştırdım piyanoyu.
Bak yaparken piyanoya çalıştı.
Bas bakalım bir daha. Bas. Tuşlarına bas bakalım. Karşıya anneciğim. Gir bakalım.
Aa, gerçek araba.
Evet. Ve burası da kütüphane bölümü. Her detayı çok güzel yapılmış. Çok güzel düşünülmüş. İçerinin kokusu harika zaten. Şurada oturma yerleri de var. Ve müzemizin sonuna geldik.